Evkur'un sunduğu Beyaz'ın Sultanı devam edecek.
Acısıyla, tatlısıyla, öncü, öncü, öncü biber salçası.
Polat Alemdar'ın yok edilmesi halinde yerine kim geçecek?
Devletin her zaman nöbeti devralacak adamları vardır efendim.
Senin içine kadar girdiler. Ekibinde sızma var.
Kimi kastediyorsun Alper?
Usta, Abdülhey'e dikkat et.
Yürü gidiyoruz. Yürü! Bana çeteyi de mafyayı da anlatma Alper. Ben bunun ihtisasını yaptım.
Usta, bu çetelerin eliyle çok büyük operasyonlar yaptırılacak.
Neden ve kime karşı?
Psikolojik harekatı başlattılar. Türkiye işgal edilecek fikrine sahipler.
Polat Alemdar.
Kurtlar Vadisi Pusu yarın akşam 21'de Beyaz TV'de.
Evkur'un sunduğu Beyaz'ın Sultanı devam ediyor.